Serdar, söz sende. Çok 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 insan benim gibi senin acaba Serdar abi ne diyecek diye beklediği saniyeler başladı.
Biz dediğimiz diyeceğimiz dedik kardeşim. Fenerbahçe futbol takımı iyi yönetilmiyor dedik. Neredeyse düşmana yani dedik yani. Bir kere Ali Başkan ve Ali Başkan'ın etrafındakiler şu psikozdan çıkacaklar. Bize düşmanlar, bir değişim yaptırmaya çalışıyoruz ve bu değişimi engellemeye. Biz niye engelleyelim ya? Niye engelleyelim yani? Ne yapıyor? Yani senin Fenerbahçe'de veya başka bir takımda yapacağın değişimi engellemenin bize hayatta karşılığı nedir yani? Comolli gitse ben mi geleceğim yerine? <laughs> Ya o gitsin, onun aldığı 100 bin euroyu ben alacağım mı? Ya da Uğur alsın, Uğur da bana biraz indirsin mi yani? O mu yani? Benim sportif direktör tanıdığım yok, amcamın oğlu yok, dayımın oğlu hiçbir şey yok. Bana ne abi?
Fenerbahçe 18 sene böyle yönetildi. Biz buna itiraz ettik zaten.
Yani hiç. Dolayısıyla yani artık bu paranoyadan bir vazgeçin. Başkanımızı yedirmeyiz.
Yemek isteyen mi var ya?
Ondan sonra vay efendim yol kararınca terk eden haindir. Ne olursa olsun. Ya kardeşim burada başkan falan eleştiren yok ya. Kokuyu eleştirmek başkan eleştirmek değildir ya.
Başka bir şey gel.
Siz rahatsız olmayın yani. İki, başkanın Aziz Yıldırım'da bile görülmeyen bir tavrı var. Aziz Yıldırım zamanında mesela Daum'u eleştirildi, Zico'yu eleştirildi, Aykut Hoca'yı eleştirildi. Aziz Yıldırım yatar kulağın üstüne abi, bana ne onun işidir yani. Yani onunla, yazarla, yorumcuyla hocanın arasındaki problemler o. Kokuyu, tribünlerde koku comolli pankartları falan. Bunlar profesyonel adamlar ya. Maaş çalışan adam bunlar abi. Bunlar Fenerbahçe'nin 16.092 kişisi Comolli'ye veya Koku'ya oy vermedi. Veya Hasan Ali'ye oy vermedi. Veya efendime söyleyeyim Volkan'a oy vermedi. Ya da ne bileyim ne diyor bizim tercüman çocuk, Deniz'e oy vermedi. Bunların hepsi profesyonel arkadaşlardır. Profesyoneller bugün çalışırlar, yarın çalışmazlar. Senin için önemli olan yönetim kurulundur. Ki yönetim kurullarında bile bazı yönetimler zaman içerisinde yenilerler. Bir kere bu psikozdan acilen bir çıkmak lazım. Hemen. Yani Comolli ile Koku'yu eleştirmenin bize saldırı var. Aha filan. Yani bu psikozdan hemen çıkın abi. Bu böyle bir şey yok yani. Böyle bir normalleşin. Yani bu paranoyalarınızı bir atın. Böyle bir paranoya yok. Kimse de size düşman falan değil.
İyiliği için konuşuyoruz yani.
Yok yani velev ki kötülüğü için konuşuyorum ben. Yani ben velev ki Fenerbahçe'nin kötülüğü için konuşuyorum.
Karşılığı ne?
Ya bu yel kayadan toz alır ya.
Yani.
Fenerbahçe var. Ben Fenerbahçe'ye ne zarar verebilirim yani? Veya sen ne zarar verebilirsin? Burada bizim işimiz bir fikir beyan etmek. Comolli'de, Koku'da sonuç itibariyle bugün var, yarın yok olan iki adet profesyoneldir.
Bunlara aşık olmanın gereği yok.
Bunları böyle bir kendine böyle şeymiş gibi manası yok yani. Yarın Arçelik'te veya Ford'da ya da ne bileyim işte Koç Holding'in herhangi bir markasındaki fabrikada bir arıza çıksa fabrika müdürünü gidip sarılıp öper misin? Pankart olarak asar mısın oraya? Fabrikaya pankart asın. Müdür. Müdürümüz var. Müdürümüz, <laughs> müdür yardımcısı, işletme müdürü var. Bunlar profesyoneldir abi. Ya sen arkadaşlar olmadı, sen de çalışamıyoruz. Kusura bakma ya, bu olmaz. Sizi başka işlerinizde, başarı bugüne kadarki hizmetlerinizden ötürü teşekkür ederim dersin. Ne Koç Holding'e bir şey olur, ne o şirkete bir şey olur, ne oraya da bir saldırı olmaz, hiçbir şey olmaz yani. Ya burada işler iyi gitmiyor. Şimdi burada mesela perakende grup başkanı var Koç Holding'de. Mehmet Ayan. Oturdu dedi ki mesela ya bizim bu kozmetik bir tane markamız var. Kozmetik markamız. Kızlar içeriden çıkmıyor. Çok iyi gidiyor bu. Bu çok iyi gidiyor. Ama işte falanca yerdeki market kötü gidiyor. Ne yapacağız şimdi bu marketi al? Hayır. Bu kesinlikle bize saldırıdır. Bunu görevden alamazsınız mı diyeceksin abi. Perakende grup başkanı diyeceksin birader. Sen al onu görevden. Başka Ahmet al, Mehmet'i koy. Kimi koyuyorsa koy dersin yani. Şimdi öncelikle bu psikozu bir çıkaracaksın. Bu yanlış bir şey. Bu paranoyalardan vazgeçin. Bir sakinleşin. 15 gün zamanınızda bir sakin. Önce bir sakin olun. Kimse size saldırmıyor. Kimse size düşman değil. Önce bir sakin olun. Bu gaza filan da gelmeyin. Size dolduranları filan da dinlemeyin. Profesyonel adamlar üzerinde herkesin eleştiri hakkı vardır. Comolli'yi Türkiye'de ilk eleştiren benim. Sonra Rıdvan abi başladı. Bugün dinledim. Bugün bütün yazarlar Comolli bahsediyor. Artık Cocu bahsediyor. Demek ki var bir şey abi. Burada bir herkesin gördüğü, sizin görmek istemediğiniz bir şey var. Gelelim. Yani futbol şubesi kim? Comolli, Cocu, Koku'nun yardımcıları, Erwin Koeman. Bunlar yani. Burada bir sorun var abi, ne yapayım yani? Yok mu diyeyim? Şimdi bir kere yapılanmada problem var. Diego Reyes gelecek. Böyle sihirli değnek değecek. Fenerbahçe savunması uçacak. Yasin Benzia gelecek. Fenerbahçe 15 tane gole katkı sağlayacak işte. 4 tane atacak. 11 tane asist yaptıracak. Neydi o? Jailson gelecek. Bütün orta saha dertleri bitti. Böyle futbolcular değil bu arkadaşlar. Böyle futbolcular değil. Ya bir kere Mihail Frey.
Yakışıklı bir çocuk.
Güzel. Yani istekli, tamam. Çok güzel. Şimdi başkan diyor ki biz bunları 25 milyon euroya 3 oyuncu sattık. Takriben yarısı kadar. Yani 13 milyon diyelim biz buna. Bunun yerine 11 tane oyuncu aldık. Bunun 8 tanesini bedelli yani kadromuza tamamen kattık. 3 tanesi şeyle kiralık.
Kiralık.
Şimdi yani biz diyor ki sattığımızın yarısına çok güzel finansal başarı.
Hiç alma. 25'te 25 dursun. Yani bu Frey'in efendim yani 8 tane futbolcunun hangisinin sana bir katkısı olacak? Veya mesela şöyle dese Florentino Perez. Ya kardeşim bak biz 103 milyona Ronaldo'yu sattık. 103 milyon euroya. 33 milyon euroya Mariano'yu aldık. Burada 70 milyon euroluk karımız var dese gülerler üstüne.
Tabii.
Üstüne gülerler. Ya Ronaldo'yla şey bir mi başkan diye. O zaman Yasser Nasser El Halifa gitsin Neymar'ı 350 milyon euroya, Mbappe'yi de 150 milyon euroya versin Real'e. Tamam mı? 500 milyon euroya sattım desin. 250 milyon euroya gitsin al 17 tane oyuncu alsın.
250 kârdayız.
250 kârdayız, 17 tane de oyuncu aldık desin.
Ağzıyla gülmezler.
Adama gülerler ya. Adam bunu bir tek Arsene Wenger yapıyordu. O zaman Arsene Wenger'i getirseydiniz <laughs> hiç olmazsa biz de bilseydik. Şimdi bir kere baştan bunlar hata. Yani planlama, bu planlamaya ölümüne sahip çıkma, böyle bir psikozlar, paranoyalar filan. Bunlar bu saçmalık derecesinde hatalar. Bunu geçelim. Gelelim sahaya. Şimdi ne kadar hata olursa olsun sana bir kadro verilmiş.
Versene o kadroyu ekrana.
Yani bir kadro verilmiş. Şimdi bu kadroyla elindeki imkanlar ölçüsünde bir şeyler yapman lazım.
Şu kadroyu ekrana ver.
Tamam, takım yanlış kurulmuş olabilir, problemli kurulmuş olabilir.
Şuraya da ver hatta ya, yapabiliyorsan sayın yönetmenim.
Efendime söyleyeyim, problemli kurulmuş olabilir. Senin istemediğin şeyler. Bunların hepsini anlarım. Ama buraya çıkarttığın zaman sen bir hoca olarak şuna bakacaksın. Ya şu Reyes 75 dakika sahada kalmış. 38 kere topla buluşmuş. Vay anam vay ya.
Oradaki adamın 100 kere topla buluşması lazım.
Ya Fenerbahçe'nin 6 numarası 38 kez topa değmiş. Bu var skandaldır, skandal. Bak hepsini geçtim abi. Ya senin topu oradan alıp oyun kuracak adamın kim kardeşim? Biz 3 haftadır bunu anlatmayın. Bunu hocaya birini sorun abi. Oraya pankart falan astıracağınıza. Gidin de ya baba. Biz oyunu kimle kuracağız? Kimle? Bizim takımın kokusu kim? Koku. Bu koku çok iyi bir 6 numaraydı. Çok çok iyi bir 6-8 hibritiydi. Şahane bir 6-8 hibritiydi. O yüzden Barcelona'da yıllarca oynadı, bir de kaptanlık yaptı. Abi bizim kokumuz kim? Bizim Xavi'miz kim? Bizim Iniesta'mız kim? Kim abi bizim oyun kurucumuz kim ya? Top bizde Ahmet'ten başlar. İtalyanca söyleyelim. Bizim registamız kim?
Dün akşamki Sosa'mız kim?
Ha, Sosa'mız kim? Şimdi bu Juventus böyle oynuyor bak. Burayı ver abi. Juventus, beni de göster, bunu da göster. Juventus böyle oynuyor bak. Kaleci var. İşte Chiellini,
Bonucci, Barzagli eskiden.
Bonucci veya Barzagli sağ bek. Şimdi bir tane yeni aldılar o. Orada Sandro, Alexandro. Tabi bunların hepsi son derece kaliteli isimler.
Sağ bek Lichtsteiner vardı böyle.
Ya bu Reyes'in yazdığı yerde Miralem Pjanic yazıyor abi. Tamam mı? Burada Pjanic yazıyor.
Takımın en değerli oyuncusu oraya koymuş adam. Efendim Jorginho'yu Chelsea burada oynatıyor.
Boateng yazıyor bazıları.
Bak sen Maurizio Sarri'yi istedin. 3 kere, 2 kere. Burada oynatıyor. Reyes yazan yerde Jorginho oynuyor. Reyes yazan yerde Fernandinho oynuyor. Reyes yazan yerde efendim
Pereira oynuyor Manchester United'da mesela.
Pereira. Reyes yazan yerde
Emre Belözoğlu oynuyor.
Fabinho oynuyor. Emre Belözoğlu oynuyor. Ya burada bir tane adam oynuyor. Topu ilk alıp sağa sola servis yapan bir adam oynuyor.
Serviste.
Ya da orada Medel oynuyor. Ama Ekici ve Elif diye yani yazdığın iki yerde onlar topu kullanabilen oyuncu.
Oğuzhan Tolgay yapıyorsun.
Bir de onların beki seninki gibiler değil.
Ya da Adriano işte. Ha.
Ha, onun beki de verdi mi topu tutuyor adam orada.
Falcao.
Caner Gökhan çıkıyor.
Ha, çıkıyor ve tutuyor orada topu tutuyorlar. Tutuyor, kaybetmiyorlar adamlar. Seninkiler mecburen ya gidecekler ya çalım atacak ya da kaybedecek. Başka şansı yok abi.
Geçen hafta anlattın mesela.
Ha, dolayısıyla senin bu Reyes'in olduğu yere koyacağın adam kim kardeşim? Bak ben öneriyorum. Bence Ayew'i koy. Benim önerim. Benden daha iyi önerisi varsa seni dinliyorum. Ayew'i koy, top kaptırmaz. Sol ayaklı 60 metreye sıkar, 80 metreye uzun top atar. İki yanına da Ekici ile Elif yerine bir tanesi Elif kalsın. Öbürüne de koy Jailson'u. O da toparlasın. Bundan daha iyi orta saha olur. Hiç olmazsa pas yaparsın. Ön tarafı baştan aşağı değiştir. Baştan aşağı. Bir kere Ayew'i geriye çektim. Ayew'in yerine Yasin'i al. Slimani iyi tamam. Valbuena'nın yerine de bir oyuncu bulman lazım ki bence o Ekici olur. Şu kadroda.
Bence de Şener'in yerine de Dirar'ın oynaması lazım.
Ondan sonra şimdi bu sefer biraz top yapabilirsin. Gene iyi kadro olmaz ama hiç olmazsa top yaparsın top. Ya %50-50 Kayseri %51'e 49 oynamış. Bıraktım 21 şutu. Kayseri Kadıköy'de 51'e 49 oynamış. Ya dün Fenerbahçe orta sahasındaki boşluğu Ahmet Ali Ağaoğlu görse AVM diker ya. Nef gelse oraya şey diker. Neydi bizim Erden Timur? Site diker, bir de sponsoru olur Galatasaray işte. O Mensah falan yıldız oldu abi adam. Geçen hafta şey yıldız oldu. O Göztepe'nin oyuncusu Borges.
Hı hı.
Ondan önceki hafta
Malatya'da.
Malatya'da kim oynuyor?
Gülerme şey oldu, milli oldu. Gördük Guilherme'yi diyor. Lan seyrettim maçı ben Guilherme. Tamam.
İlk hafta Bursa'da Furkan fena oynamadı.
İyi, tamam iyi oyuncu Guilherme'yi gördüm de ben sen iyi oyuncu seyrettim. Ama yani işte dün gördük abi. Konya bir daralttı, bitti olay. O da Maradona değil yani Guilherme'de. Şimdi o zaman abi sen ya bunu nasıl çöz? Ben bu daha ABC Mehmet. Yani şunu anlarım. Ya bu ABC'de yoksun. Hani sonra ya bunlar detaylarda biraz eksiği var falan dersin. Daha ABC'de yoksun ya.